İlk önce size takımımı göstereyim arkadaşlar. Gidiyoruz. Genim yetmiş beş. Kalecimi nerede bilemiyorum ama kalecim herhalde gözükmüyor. Ha, kalecim Kühn'müş. Stoperlerim Kehrer, Vrist, Sa, Sla, e, sol bek, Berisha, sağ bek, Hakimi, orta saha, Werner, Foden, Lopez, sağ kanat, Mahrez, sol kanat, Pulisic ve forvetimize Vakarat. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Buradan e, maç yapalım. Teke tek diyoruz buradan. Oyna. Gidiyoruz arkadaşlar. Milan çıktı. Arkadaşlar. Milan versus Manchester United. Yani biz. Ben Manchester United'ım. Onlar ise Milan. Başladı arkadaşlar. Bizim atışımızda Wright aldı. Geldi Foden. Foden'dan Vitris. Geldi Lopez. Lopez'den Kehrer. Hızlı başladık arkadaşlar. Hakimi. Gönlü geldi. Mahrez, Hakimi. Çok ara paslar. Çok iyi. Werner. Ah, çok kötü. Pas attı. Topu şimdi Kırgayt aldı. Kırgayt. Pulisic. Çok güzel direkt. Direkt. Ah, yine bağlar. Direkt. Direkt sayın seyirciler. Şimdi Lopez. Hala lan Lopez. Gel. Werner. İndir arayı gör. Hadi Mahrez. Uç Mahrez. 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 Mahrez sendeyiz. Mahrez. Bas göm. İçe. Hayır. Korner. Korner.
Şunu atalım. Şut. Olmadı. Lopez geldi. Kehrer. Savunma. Lopez alırsın onu Abdullah. Hayır hayır hayır. Aubameyang. Hakimi aldın mı sen? Helal lan Hakimi. Dön. Werner geldi. Vegrait. Oğlum Vegrait sen niye sol açıkta oynuyorsun? Foden indir. Helal lan Foden. Ama işte hatamız büyük. Hakimi geldi Werner. Werner'den ara pas efsane Mahrez. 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 Vgrayt. Vgrayt helal lan. Vgrayt vur. Gol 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 gol. Vgrayt. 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 Bak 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 bak. Ara pasını gördük. Bir tane çaktık sayın seyirciler. Arkadaşlar. Çok güzel bir goldü. Dat. Helal lan Vgrayt. Uç Vgrayt. Vgrayt. Sen neyiz? Vgrayt. Vgrayt. Gol. iki sıfır. İki kere cevap verdi onlara Milan'a. Helal lan Vgrayt. Helal lan. Yes. Böyle hepsini yeniriz oğlum. Biz. Oo. üç, iki, bir. Manchester United. Ve devre arası sayın seyirciler. Arkadaşlar ikinci yarıya Milan başladı. Dat aldı. Dat götürüyor topu. Dat, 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 dat. Verdi şimdi Aubameyang. Aubameyang'dan savunmamız Kehrer aldı. Foden. Foden'dan Pusic. Pusic'ten Foden. Foden'dan Vgrayt. Vgrayt'tan Lopez. Lopez'den Mahrez. Mahrez gol. Gol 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 gol. Offside mi? Değil mi? Offside. Aynen offside. Ya of ya, nasıl geçti bu çizgi biz. Werner. Döndü. Foden. Foden'dan Werner. Werner'den Vgrayt. Vgrayt. Vgrayt pas gel. Helal lan Mahrez. Çek vur. Hayır. Dışarı. Köşe vuruşu. En köşeyi gördük orada. Foden geldi. Mahrez. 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 En köşeye. altmış üçüncü dakika Mahrez. üç sıfır yaptı. Orada atamamıştı. Şimdi attı Mahrez.
Aubameyang başladı. Dat. Dat'tan Wright. Wright alıyor. Pulisic. Pulisic geldi. Aubameyang. Wright. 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 Döndü. Pas oradan geçmedi. Taç bizim. Değişiklik. Wright altmış dokuzluk. Hayır. Berisha kullanıyor. Pulisic. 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 Dönemedi ortayı ve korner. Butler. Werner. Werner. Hayır, dışarı. Persson. Mahrez. Helal lan Mahrez. Çok iyi attı Mahrez. Mahrez. Aldı orada Mahrez. Ya hak dedi, bir tane yapıştırdı. Mahrez. dört sıfır. Milan yeniliyor. Ağlıyor Milan. Aubameyang. Butler kesti orada arayı. Pusic. Pusic uçuyor. Pusic. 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 Dört kişilik bir atak. Pusic. Efsane bir gol sayın seyirciler. Pusic. beş sıfır. Daha çok kolay oğlum bu. Butler. Şimdi Butler'i kes. Foden. Foden'dan Pusic. Pusic. Efsane bir orta. Foden. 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 La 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 la. La Foden. Ataklar efsane gelişiyor. Orada bir tane çaktı Foden. Abdullah. İyi paslaşıyorlar ama Butler arayı yine kesti. Butler'den Foden. Foden'dan Pulisic. Pulisic araya gördü. Ama çok geç. altı sıfır. altı sıfır Manchester United yeniyor. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sonuna geldik. Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz. Öptüm. Bye.
Görüşürüz.